Herkes burnunun açık kaldığına ne olur dikkat etsin. Kontrol edin, burnunuz açık mı kapalı mı? Burundan mı alıyorsunuz nefesinizi, ağızdan mı alıyorsunuz? Şimdi ağzımızı kapatalım. Şu filtre edilen, ısınan, nemlendirilen bir hava ciğere giden. Şimdi kapatalım burnumuzu, ağızdan alalım. Isınmadı, filtre edilmedi, nemlendirilmedi.
Evet.
Ama ciğere giden kısmı var. Ha, bu arada şişirdi bizi. Nefessiz de bırakıyor bir taraftan. Onun için burun solunumu çok önemli, çok kıymetli. Burnun açık tutulması için çok basit bir formül söyleyelim size. Kaynamış, soğutulmuş bir litre su alın. Yani suyu alın, kaynatın, soğusun. Bir litresini bir sürahiye koyun. Bir çay kaşığı tuz koyun içine. Bir çay kaşığı tuz. Bu serum fizyolojik diye tarif ettiğimiz doğal vücut sıvımıza eşdeğer bir sıvı olacak. Şimdi bunu burnumuzda ve genzimizde gargara olarak kullanalım. Evimizde bunu e, hazırladıktan sonra koyu cam şişe işimizi görür. Onu da buzdolabının kapağında bekletiyor olursak ağzı kapalı bir şekilde e, evdeki herkes faydalanır. Herkes kendini akşam geldi mi kontrol etsin. Baksın burnu tıkalı mı? Evet tıkalı. O zaman oradan burnumuza çekebiliriz. Küçük bir damlalıkla dökebiliriz bir taraftan. Ağzımıza hafif bir bardağın içine koyup gargara yapabiliriz. Bu, bu bölgedeki açıklığı ve temizliği sağlayacaktır ki her türlü virüs, her türlü bakteri burası tıkanırsa hastalık yapıcı oluyor. En önemli kriterlerimizden biri bu. El temizliği, her yere her şeye dokunan, her şeyimiz ellerimiz, aynı zamanda gizli katiller, faili meçhuller üretiyoruz biz. Bir yerden bir yere alıp bulaştırdığımıza diğeri gelip dokunduğunda hasta olabiliyor.